Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Basic Lifting Simulator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda elindeki gördüğünüz malzemeleri kaldırarak kas yapmaya çalışacağız. Ben şu anda görüyorsun bayağı bir küçüğüm. İlk bölümdeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım kaldırıyoruz ve evet artı kırk beş güç veriyor şu anda görüyorsunuz ki arkadaşlar. Bayağı büyümem gerekiyor. Bayağı yürümem gerek. Hatta şu adama bir tokat atalım mı? Bak dibimizde duruyor şu anda. Bir gideceğim bakayım, dövmeye çalışacağım. <laughs> Merak ediyorum. Ben dövüleceğim ama merak ediyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bak ben senden daha güçlüyüm kanka. Gel lan buraya. Ee, şey. Ee, öldük. Evet yani neyse tamam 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 tamam. Çok bir şey demek istemiyorum. Ama neden yaptım be? Yapmasaydın keşke. Durun arkadaşlar. Şimdi kaldıracağım ben. Baya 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 kaldırmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben baya güzelim. Bunu dönüştüreceğim galiba. Dönüştür var mı? Bilmiyorum dönüştür var mı? Dükkana bir gideceğim arkadaşlar. Dükkanda. Dur. Robux mu? Yok. Ee, ben şeyler satmak satmak var yanında. Satacağım ben. Satacağım satacağım. Bırakır mısın beni? Bırakır mısın? Satacağım. Ayarlarda kas satmak kap Aa, kapalı mı? Şöyle bir şey var mı? Kas satmak kapalı. Açık satacağım ben. Satacağım kanka, satacağım satacağım. Bak ne yapıyorsun kanka, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak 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 ne yapıyor? Bak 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 bak. Ben tekrardan büyüyeceğim ki büyüyeceğim ki tekrardan. <laughs> Abi bu, bu, burada ne yapıyor ya? Dev gibi bir şey var burada. Bu nasıl bir avatardır yani? Değişik bir avatarı var abi. Ha bak full satıyorum burada. Şu anda satıyorum görüyorsunuz ki. Hem yapıp hem sattığım için sıkıntı yok. Tamam hemen şu yana doğru satın ala gittik. Şimdi abi ben buradan body after olmak çok pahalıymış, boş ver. <laughs> on beş paraya bu varmış. Bunu satın alacağım. Ee, şunu satın alacağım. Alabildiğim kadar alacağım arkadaşlar. Bunlar kas çünkü gerekiyor abi galiba yani. Ben öyle biliyorum en azından. Şimdi o kadar fazla paramız var ki yani her şeyi alabileceğimiz kadar neredeyse derken yok abi, her şeyi alamayız. Hmm. Her şeyi alamayacağız büyük ihtimalle ama bayağı bir şey alırız. Şu sepet aldık. Bayağı bir şey alıyoruz. Televizyon, televizyon alıyoruz. Bu oyunda Rabbit de vardı galiba. Öyle bir şey var diye hatırlıyorum. Onu da alamıyorum. <laughs> Abi dur, televizyon kaldıracağım. Çekil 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 çekil. Çekil kanka, çekil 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 çekil. Öküz gibi kaldır kaldır. Of of of. Of arkadaşlar büyü büyü büyü. Arkadaşlar bayağı büyüyoruz bu arada şu anda. Eşek gibi büyüdük yemin ederim. <laughs> Bu ne lan böyle? Of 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 kaldır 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 kaldır. Bu kanatlı ne? Neyse değişik şeyler var oyunda. Tam anlamadım. Bakalım otomatik kaldırma varmış. Robux'un bu. Yo, Robux'u değil abi. Çok iyi çok iyi. Ben böyle kaldıra kaldıra dolaşacağım sonra burada oğlum biz biz neyiz ya böyle. Bak şurada bir çocuk var. Öküz gibi bir şey kaldırıyor. Bu ne oğlum? Kristal kristal kaldırıyorlar. Otistikler. Ben bu arada bunu satacağım bir. Ba o be oha milyon paramız var. Abi git direkt body vücut şeyini satın al. Body after ah satın al. Satın aldım arkadaşlar. Özellik satın aldım galiba şu anda ben tam bilmiyorum. Ee, ben bir daha sat bir şey satın almak istiyorum. Heh, wait. Wait'ten ne sat Lan. Ana bir şey oldu, dur. Sat. E ben bu vardı bu bende. Dur bakayım he. Galiba rebirth gibi bir şey mi yaptık anlamadım. Durun durun durun. Şimdi o he iki kat daha hızlı büyüyoruz. Anladım. Tamam arkadaşlar, iki kat daha hızlı büyüme almışım, çok iyi. Ama onu ben almayacağım. Aşağı bu ne mesela? Ne değişik bir şey var. Dur. Otomatik kaldırıyoruz şu anda arkadaşlar. Yumruk var. Acaba birini dövebilir miyim ya? Merak ediyorum. Şöyle kimi dövsek ki oğlum ben gidene kadar adam oyundan çıkar ya. Birkaç seneye gider, dur bakayım. Satmak desem seksen dokuz K var. Hem sat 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 sat, dur. Şunu bıraktım, tamam sattık. Oğlum ne yapıyor bu? Dur ben buraya gireceğim arkadaşlar. Wait. Hı. Ee, yüz bir K'mız var ya, bunu satın alacağım. Ondan sonra şunu satın alacağım. Ondan sonra şunu satın alacağım. Şunu satın alacağım. Bu kadar zaten. Tamam bu. Tamam bu var arkadaşlar. Harika. Şimdi ben bunu kaldıracağım öyle. Of. Of. Öküz gibi kaldırıyoruz. Yemin ederim öküz gibiyiz ya. Bu ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar. Of. Of arkadaşlar. Of. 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 Eyvah Turfan eyvah. <laughs> Çok iyi kaldırıyor. Şu istatistiklerde ne var? He, mevcut hasar. Oo. Ayvayı yediniz, gel gel. Gel sen hele, gel gel. Gel gel. Gel gel. Oğlum ben kimse karşı koyamaz şu anda. beş nokta yedi milyon ne lan oğlum? Öküz gibi vuruyoruz. Vallahi çok iyi çok iyi. Kaldır kaldır kaldır. Neden biz bu kadar küçük bir şeyle bu kadar fazla kaldırıyoruz onu da bilmiyorum da neyse bakalım. Oo yirmi iki, yirmi iki milyon falan paramız var şimdi. Şuradan gideceğiz. Body şunu satın al. Aa, alamıyorum. Çok pahalı. Kademe birinci kademe diyor. Tamam. Şunu satın alacağım. Şunu satın alacağım. Şunu satın alacağım. Şunu satın alacağım. Ben her şeyi satın alacağım oğlum. Bugün mağazadaki her şeyi satın alacağım neredeyse. Şimdi şunu aldık. Şunu aldık. Piyano falan alabilir. Oha motor var. Dur ben motoru deneyeceğim. Merak ettim motoru. Şu anda burada sekiz nokta beş milyon var. Yani şu anda öküz gibi paramız var. Aa lan takmamışım ben. Oğlum oha dur lan dur. Sat sat öküz. Sat. Heh. Tamam sattık arkadaşlar. yirmi beş nokta dört milyon. Abicim biz ne yapıyoruz da bu kadar fazla geliyor ya. Satın al. Aa, ben bunu takmamışım. Neyse tamam arkadaşlar taktık. Motor kaldırıyorum oğlum. Öküz müyüm ben? Manyak mıyım? Hop bak bak. Of of of. Bir anda kalktık böyle. Oy. Arkadaşlar çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Harika arkadaşlar. üç nokta dört. Oh dört milyon bir milyon bir milyon artıyor. Öküz gibi vallahi kasıyoruz şu anda. Hadi bakalım. Tabi bu oyunda daha iyi olanlarınız vardır aranızda tabi. Şahin bu arada üstüme yazıyor. Ne bu? Herhalde güç falan. Tamam on milyon olunca satacağım ve satalım. dört yüz dört, bir dakika dört yüz yetmiş dört nokta seksen dokuz milyon param var. Oha. O kadar fazla var ki dur bu arada. Şurada ben şurada satın alacağım. Hı. Ee, her şeyimiz sıfırlandı tabii. Neden acaba? Çünkü iki, üç x mi oluyor? iki x mi oluyor? Ne öyle bir şey. Kaldıralım arkadaşlar. Vallahi of kaldır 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 arkadaşlar. Kaldırıyoruz. Oh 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 oh. Arkadaşlar çok iyiyiz bu arada. Bir şey söyleyeyim. Aşırı iyiyiz aşırı. Şimdi arkadaşlar otomatik kaldırma. Şunu basacağım. Heh, tamam bunu taktık. Etkinlik diyor. Etkinlik varmış galiba burada.
on altı. Aa, hızımızı arttırabiliyor muyuz bu arada? Yok, Allah Allah, arttıramıyoruz, anlamadım. Durun bakalım. Dükkanda ka- kaç Robux'a? Oo, aa, arkadaşlar. Benim üç Robux'um daha olsa şunu alırdım bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Be- Çünkü çok yavaş koşuyoruz ya. Hızlı koşucu. Neyse durun. üç Ro- <laughs> Şaka gibi. Neyse, gerek yok gerek yok arkadaşlar satın almaya. Şimdi şu, bu ne bak, şu böyle bir şey var. Anlam. O ne lan oğlum? <laughs> Adam gezegen kaldırıyor galiba. Dur bakalım, dur dur, tamam, şimdi satacağım bunu arkadaşlar. dört yüz seksen altı k, tamam. Şuradan gideceğim. Aa, biz gidene kadar oğlum biz çok yavaş koşuyoruz ama ya. Tamam, wait dedim şuradan. Ee, biz bunların hepsini açtık değil mi? Evet açtık. Ee, bunlar bende olması gerekiyor. Takın diyor. Ee, abi ben bunları satın aldım. Neyse dur bakayım, tamam tamam. dört yüz seksen altı K'ya ne vardı? dört yüz seksen altı K'ya ne var lan? Dur bakıyorum, üç yüz elli beş K'ya var şu. Şunu satın aldım, tamam, takılı. Taktım yani. Şu anda bence hiç body after'a falan gerek yok ya. Ben direkt böyle kaldırıyor. Oh. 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 Maşallah maşallah maşallah. Kaldır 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 arkadaşlar. Bir anda büyüdük ya valla. Tamam arkadaş, şimdi. Bakayım başka ne yapabiliriz bu map'te? Kesin bir şeyler vardır be bu map'te. Baş... O bayağı büyüttük. <laughs> Bayağı büyütebiliyormuşuz oyunda. Bu oyunda sadece böyle kasıyoruz galiba ya. Oğlum baksana, sanki çok hızlı koşuyoruz bir de. Yavaş yavaş gidiyoruz. Tin tin tin. Tamam arkadaşlar. Ben aslında bak, adamların hepsi burada A F K bırakıyor. Bak altı yedi dakikadır oyundayım. Bak bu adam A F K, şu adam A F K. Ben bir sonraki bölüm acaba böyle mi girsem ya? Bilmiyorum. Durun durun. Bakarız bakarız. Şimdi bu arada ben şunu satmak istiyorum arkadaşlar. Hop stop, tamam. O, oğlum ne oluyor lan? Bir şeyler oldu biraz önce. Neyse tamam. iki yüz seksen altı milyon paramız var. O zaman artık bir şeyler satın alalım ve videomuzu bitirelim. Bayağı iyi kasıldık çünkü bu videoda bence. Bayrak satın. Oo, o A T M makinesi, a, şey banka makinesi. O a, Mazda A, R X yedi. Aa, alamadım. Neyse tamam. En azından otomatik taktık. Takın dedim, taktık. A T M gel bakayım şimdi. Bir tıklasak ne kadar olur bakın. Ee, şu anda gücümüz bayağı fazla bu arada. Bakın şöyle tıklıyorum, of. Abicim dur bir çekileyim ben bir ama şuradan bir çekileyim. Abicim ben neden çekilemiyorum buradan? Aa arkadaşlar çok yavaşız. Oğlum biz vallahi yürüyemiyoruz bu arada, bir şey söyleyeyim mi şu anda? Hop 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 yedi nokta dört milyon, of üç milyon üç milyon geliyor. Otomatikte böyle kalıyor arkadaşlar. üç dört beş saat böyle kalıyoruz. Gizle diyor, bu ne abi mesela? Şu anda gizle falan diyor, açıya açık, neyse durun bakalım. Bu arada o içten de biz böyle gözüküyormuşuz arkadaşlar. Videonun başına nasıldık, şimdi nasıldık be. Neyse bakalım. O zaman artık yavaştan videomuzu bitirebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.